Güvenlik şefinin kartını alacağız. Bir görevi hemen bakalım.
According to I C A Division Chief Benjamin Travis, my former handler Diana Burnwood has gone rogue, taking with her valuable agency.
Evet, bu arkadaştan kartını alacakmışız. Hemen şöyle bir etrafı inceleyelim içgüdümüzle. Görev noktası burada. Üst katta bir arkadaş var. Hmm, şurada ulaşabilecek bir ürün var. Hemen neymiş ona bir bakalım. Şu anda e, içerideki güvenlik görevlilerin kıyafetini giydiğim için bir sıkıntı yok. Ama benim e, yakımdan geçerlerse şüphelenirler. Evet, biraz önce fark ettiğiniz üzere.
Better haul ass. The head hates having to repeat himself.
Şuralarda bir şey görmüştüm ama. Hmm, şurada.
Use instinct to locate objects of interest.
Tamam, buldum onu. Uyku hapı. Eski oyunda en sevdiğim şeylerden. Aa, kayıt noktası var. Hemen şurada kayıt noktasına geçelim.
You have activated a checkpoint. If you die or if you choose to restart, you will start at this location.
Uyku hapı neye yarıyor? Uyutmaya yarıyor doğal olarak. Ama şimdi bu şefe içirebileceğimiz bir nokta olması lazım.
Fail in your duties, you will never work in this business again.
Şüphe çekmeyelim.
This is all.
Come on, you can tell me. My lips are sealed.
This recipe is a trade secret handed down from master to apprentice for centuries.
Havalı bir aşçımız var burada.
I will take the secret ingredient with me to the grave.
Uh-huh. Is it salt?
Allah.
No. No! What do you take me for? Salt? Please? I am one of the finest chefs in this culinary wasteland. You call a nation. You put liquid butter on your popcorn, and you have the nerve to make assumptions about my award-winning recipes?
Şurada etkileşime geçeceğimiz bir şey var. Bu yemek ne oluyor acaba? İçeriye servis ediliyor mu acaba?
Salt. Shame on you, sir. Shame. Now go on. Get out of here.
All right, all right, relax. Was only asking. Christ, don't have a heart attack.
Out, I say. Go guard a gate or shoot at some beer cans, you big ape.
Yemeğe ilaç kattık, bakalım ne olacak. Gerçi sisteme bakacak olursak önce bunu karıştırıyor. Sonra etlerle oynuyor. Evet. He, tarife mi bakıyor orada? Evet, tarife bakıyor.
So how do you get my head's A-list for protection?
I wouldn't want to fuck around quick. You know what I mean?
Yes?
Don't act so high and mighty.
Hmm.
I've seen you gawking at
Bir dakika ya, uyku ilacını buna mı yedirdik?
Very odd. Hmm, the aroma is different somehow. Did I overdo the muscat? No. I want something that's just an undertone, just in the finish.
Get it. You don't get upstairs without the head of security.
Something else.
Şu arkamızı dönelim, daha
Have I made a...
Pour some ice
karizmatik olacak.
What's the word?
cubes down your pants.
Mistake? <laughs> No. No, that's inconceivable. Hmm. Okay, I must retrace my steps. Let's see. Is someone dimming the lights?
Korkacak bir şey yok. Uyku ilacı. Uyku ilacı o. Rahat olun. Şimdi çevrede kimse yokken.
You are disguised as a chef. You are allowed everywhere in the ground floor mansion area. No one in the mansion will see through this disguise, but be mindful not to carry visible weapons, as they will cause suspicion.
Hmm, alt katta istediğimiz gibi gezinebileceğiz. Kimse şüphelenmeyecek ama gideceğimiz yer üst katta değil miydi? Kıyafete uygun davranmamız gerekiyor. Yani bu kıyafette gidip de elimize silah alırsak şüphe çekeceğiz.
The body is now hidden. The container has room for one more body and still has room for you to hide.
Tamam. Şimdi şu arkadaşların bir yanına gidelim. Şüphe çekmeyeceğimizi söyledi zaten. Bakalım şüphe çekersek eğer yandık zaten.
This is Alpha.
Şu envanterimde acaba uyku ilacından geri kaldı mı ya hiç? Hmm. Kalabiliyor.
Order one of those mobile restrooms to put in the garden. I will not risk infiltration by allowing anyone into the mansion that has not been directly approved by myself or by my closest staff.
Şu adamın bir hareketlerini inceleyelim biz.
See that it is done. Over.
Amcamız neler yapıyor bakalım. Hitman oyunlarında avınızın hareketlerini incelemelisiniz. Ona göre taktikler uydurmalısınız artık. Taktikler bulmalısınız. Yok almayacağım.
I tell you, of all the clients I've worked with, this has got to be the strangest.
Alırsam şüphelenirler benden.
She's a cloak and dagger kind of girl. That's Guatemalan.
Hmm.
What's her story, anyway?
Perfect flavor, perfect temperature.
Nobody seems to know. Not even the head of it.
Chef knows his coffee.
But I caught a glimpse of the documents the other day when I was on escort duty.
Kahveyi çok beğenmiş arkadaşımız.
They had some skull and bones logo and the words, um, Mercis Letifer.
Herhalde ne yapacağımızı artık herkes tahmin ediyor.
Mercis. Lethal trade. You see anything weird, report to us immediately.
Wait, you don't mean...
<laughs> I thought they were just a legend.
Şimdi bana bakan var mı?
Hmm. You know what they say about the devil and his greatest trick.
Jesus.
Şimdi şu arkadaş bir uzaklaşsın bizden.
This woman didn't just piss off some crime lord, did she?
Yeah. Hmm.
This is Alpha.
Somehow I doubt it.
Have you scanned the truck for explosives? Put two men on it and check the ravine.
Üf, arkanızı dönün ya.
Maybe the driver had an accident. Over.
Aha geliyor. Tüh, katamadık ile uyku ilacını ya.
New chef's assistant. Why was I not informed? Report with my intel officer after duty for a security check.
Merak etme, merak etme. Buna ihtiyacın kalmayacak zaten. Şimdi anladığım kadarıyla şu arkadaş buraya hiç bakmıyor. Hep, o hep orada sabit kalacak. Acaba dikkatini dağıtmak mı gerekecek ama? Dağıtabilir miyim? Üst katta bir arkadaşımız vardı.
Şimdi fırsat kollamışken şuraya.
Ah, it can't be that rusty. This thing needs a tuning.
Oo, çok güzel. Kimse fark etmedi.
We should get a piano guy in here.
Alpha, say it again. Sleeping? What's his name? Greenborn? Confiscate his uniform and weapon and send the son of a bitch packing. I will make sure he spends the rest of his career as a night watchman at a Midwestern corn silo. Over.
Avımızı bekliyoruz artık. Yerleştirdik.
New chef's assistant.
Sürekli aynı şeyleri söylemesi ama rahatsız edici.
Why was I not informed? Report with my intel officer after duty for a security check.
Şu yukarıda da etkileşime geçeceğimiz bir şey var.
Ugh. Be back. My ulcer didn't like that last cup one bit. Stay sharp, men! I have urgent business with gate security.
Hadi oradan palavracı. Şimdi bu arkadaş nereye gidiyor artık? Avımızın peşine ilerleyebiliriz. Efendim bir rahatsızlığınız mı vardı?
Ugh. Cramps. I need to sit. Just for a moment. No one's gonna know.
Şu taraftan... Aha! Arkadaş bayıldı. Şunu saklayalım ya, burada kalmasın bu. İkinci kata bu kıyafetle çıkamıyorduk. Şu silah alalım. Sanki silahları alınca bonus getiriyordu.
Your current weapon is unsilenced and might alert your enemies. Consider using your silenced Silverballer pistols.
Şurada bir yerde eski kıyafetim. Hemen onu alalım.
The Mansion Guard disguise gives you full access to the mansion interior. Be mindful that other mansion guards see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance.
Tamam tamam, merak etme. Bu iş bizim işimiz. Artık üst kata çıkabiliyoruz.
If your score is high enough, you will unlock an assassin technique. Open the notebook to see your next unlock.
Neymiş bakalım.
Assassin techniques will permanently enhance Agent forty-seven's abilities, both in story and combat.
Bunlar çok önemli değil. Bunlara takılmamak lazım ya. Niye hareket etmiyor bu arkadaş? Üst panjurları aç. Dikkatleri oraya çekelim mi? Herkes perdelere bakarken biz şuradan ilerleyelim.
Closing in on target.
Çevre temiz gözüküyor.
Well done, forty-seven. Now remember, Diana brought this on herself. She betrayed us, the agency, the code, everything we stand for. She is too dangerous to be left alive. Think about that.
<sighs> Tetiği çekebilecek miyiz bakalım.
Pull the trigger.
Diana ilk bölümde bahsetmiştim. Zor olacak ya onu öldürmek. Gerçi kontrolü bize vermeyecek burada. Videoya girdim.
Wait.
forty-seven? forty-seven? Report, forty-seven.
I should kill you. Why did you do this?
forty-seven! God damn it, what's wrong with this thing?
Yoksa öldürmeyecek mi?
We all have our limits, even you, forty-seven. We used to have honor.
Diana, I...
No. I had to take her away from the doctors. I knew you would understand.
Fuck.
You will understand dediğine göre o kıza bize yapılan şeyler mi yapılmış?
Something's not right.
You won't last long.
There's no time.
You still have a chance.
In my robe. A letter. Now go.
Tabi. Kızın sana dönüşmesine izin verme.
Take the girl and run. Before Travis finds out. Please, do not let her turn into you.
Başlangıçtaki videoda bu
Promise me.
bunu denize atmıştı sanki.
I promise.
Evet, Diana'yı öldürdük. Şimdi Victoria'yı kurtarmamız lazım.
Running is noisy and makes it easier for your enemies to spot you.
Şurada bir düşman var. Adam öldürmek zorunda mıyım?
Agent forty-seven can deal with enemies swiftly and with great precision. Note that while you are focusing on your targets, you expend instinct rapidly. Turn the camera to focus on your enemy, then lock the shot. All enemies are dealt with. Now
Oo. Bu iyiymiş. Evet, Victoria'ya ulaştık.
You know who I am.
I know. She's dead, isn't she?
Come on, stay close to me.
Where are we going?
Get in. It's done.
Excellent work, forty-seven. Bring the girl to the extraction point.
Oo, misyon bayrakları bunlar.
What are you doing?
Why did the agency want you?
I don't know. I guess I might have...
Diana did this for you. Why?
Please, she was my only friend. She took me away from the doctors.
Tell me about the doctors.
Oo, bize neler yapmışlar ya.
It's really blurry. Like, a really bad dream. Why?
We need to go.
Sir, there's nobody here. I think the asset has gone AWOL.
God damn it! I was afraid he couldn't do it. I want every agent on this, you hear me, Jade? Locate forty-seven before he slips between the cracks.
Vay be.